Evet, koçlarla birlikte başlıyorum. En yakınlarınızın gerçek yüzünü göreceğiniz, duyduklarınıza ve gördüklerinize inanamayacağınız olaylar gündeminizde koçlar, haberiniz olsun. Bazı itiraflar karşısında şok olacaksınız. Kendinizi ifade ederken ne düşünüyorsanız ortaya koyacağınız bu süreç içerisinde yakınlarınızla özel hayatınızı, cinsel hayatınızı paylaşmamanızı öneriyorum. Yalnızsanız eski eş, eski bir beraberlik ya da hayatınızda çok isteyip de bir türlü ilerleyemediğiniz o kişiden haberler alabilir misiniz gibi görünüyor. Hafta sonuyla birlikte aklınız birazcık karışabilir ve yeni bir beraberliğe onay da verebilirsiniz. Bu süreç içerisinde birlikteliği olan koçlar aslında çok daha dikkatli olmalı. Çünkü eğer ki beraberliğinizde çatlaklıklar varsa önemli bir aşk imtihanına tutulabilir misiniz gibi görünüyor. İkizler yeni ayı koç burçlarını seyahate hazırlıyor olacak. Araba alım satım işlemleri de yapabilirsiniz. Ailenizin içerisinde kardeş ve yakın akrabalarınızla alakalı olan sürpriz gelişmeler adına mutlu olabilir ve ailenizden tam desteği alabilirsiniz. Peki ya boğaları neler bekliyor? Sevgili boğa burçları aslında maddi konularla alakalı fırsatların oluşacağı, iş hayatınızla ilgili atılımlarınız için aslında şans, para, destek sizinle birlikte olacak. Sürpriz hediyeler alacağınız özel bir haftadan geçeceksiniz. Maddi konularla alakalı yeni anlaşma ve sözleşmelerin gündeminizde olacağı ve aslına bakarsanız planlamalar yapmak için göksel anlamda arkanıza büyük bir destek alacaksınız. Bu hafta arkadaş ortamlarınızdaki kişiler sizi birazcık zorlayabilir. Gereksiz eleştirilerle karşılaşabilirsiniz. İkizler yeni ayı sizi özel hayatınızla alakalı sınavlara biraz götürebilir. Hayatınızdaki kişiyle gelecek planlarınız sırasında bazı kararsızlıklar, iş hayatınızla özel hayatınızı dengelemek arasında ya da yalnızsanız karşınıza çıkan kişiyi geçmişteki birine benzetmek ve akıl karışıklıkları yaşamanız muhtemel gibi görünüyor özellikle bu hafta yeni ayın enerjisiyle. Sağlık açısından aile büyüklerinizin bir yakını ya da aile büyüklerinizden anneanneler, dedeyle alakalı olan bazı ameliyatsal döngüler de gündemde olabilir. Peki ya ikizleri neler bekliyor? İkizler Burcu, yenileniyorsunuz, farkında mısınız? Aslına bakarsanız oldukça yorgun da bir döngüden geçtiniz ya da geçiyorsunuz. Yeni ay sürecinde aslında biraz böyle halsiz bırakabilir. Yeni ay sizin gökyüzündeki göksel anlamda sizin üzerinizden geçtiği için. Çifte organlarınız, elleriniz, göğüs, böbrek gibi organlarınızdan ameliyat ya da minik operasyonlar bu hafta atlatma ihtimaliniz bulunabilir ya da atlattıysanız toparlayacaksınız. Estetik operasyonlar da olabilir. 2 yıl içerisinde hayatınızı şekillendiren her türlü konuda cesaretinizle toparlayarak adım atmak isteyeceğinizi de öngörebilirim. Yaşadığınız yerden tutun da ilişkilerinize kadar başlangıç yapmak istediğiniz ne varsa şimdi zamanı, ama unutmayın, sizi geriye çeken ve zarar vermek isteyen Rakip ve düşmanlarınız karşısında biraz temkinli olmalısınız. Otokontrolünüzü kaybetmemeniz gereken günlerden geçtiğinizin şöyle bir altını çiziyorum. Size karşı yapılan haksızlıklara karşı kavgayı çıkartan lütfen siz olmayın çünkü kaybedebilirsiniz. Babanızın sağlığına özen göstermeniz gereken günlerden geçerken iş hayatınızla alakalı da sorumluluklarınızı hatırlamanız gerekiyor. Özellikle bu hafta diyorum ve yengeçlere geçiyorum. Sevgili yengeçler, ailenizden, büyüklerinizden ameliyatlarla alakalı, tedavi süreçleriyle alakalı onların yanında olmanız gereken bir döngüden geçebilirsiniz. Kendinizi içsel anlamda geriye çektiğiniz bir döngüde bulunuyor aslına bakarsanız. Bu süreç biraz psikolojik anlamda da yenilenmek olabilir. İşte ne bileyim kendinizi geri çekip biraz arınma dönemi olabilir. Taşınma, tayin, başka bir ülkeye yerleşme, uzak bir tatil planınız varsa aslında bu zorlukların içerisinde birazcık bunlara vakit ayırmak ya da işte bir ikinci şans hayata karşı, özel hayatla alakalı ikinci şansınız bulunuyorsa eğer ki bu döngünün içerisinde biraz aklınızı o konulara adapte etmeniz de önemli olabilir. Hukuksal konularla alakalı da bazı önemli gelişmeler olacak. Eşinizin ailesiyle alakalı konularda da problemler görünüyor olabilir. Lütfen dikkatli olun ve özellikle arkanızdan dönen gizli düşmanlıklara dikkat edin. Mistik anlamda sezgileriniz ve rüyalarınız size yol gösterecek ve bu 15 günü lütfen not alın çünkü gerçekten işaretçi rüyalar geliyor.